Girişi, girişi sen yap.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, bu bir tanıtım videosudur. Ee, daha doğrusu açıklama videosudur. Ee, yazdığım gibi zaten e, yazdığım şeylerde de görmüş, görmüşsünüzdür. Yukarıda köşede de yazıyor. Ondan sonra açıklamada da yazdım. Ee, Cuma günü akşam saat onda e, oda kurup bir turnuva düzelt, kur, e, kuracağız. E, turnuva yapacağız. Yani e, takımlı olacak, kişili değil. Takımlı girecek herkes. E, giren e, kişiler lütfen Royal Pass'ı olmayan kişiler olsun. E, çünkü hani Royal Pass olmayanlar olursa daha iyi olur. Çünkü hani isterim onlar alsın. Çünkü takıma komple vereceğim Royal Pass'ını. Sadece bir kişiye değil, bu takımlı olan dört kişiye e, Royal Pass'ı vereceğim. dört kişiye, dört kişiye vereceğim. Ve e, şu da var, e, takımın içinde biz de olacağız. Tabii bizi de geçeceksiniz bu arada. Yani bizi de almanız gerekecek. Yani birinci diye oynayacaksınız yani. Artık bizi de alacaksınız. Kim gelirse.
Zorlu bir turnuva olacak.
Yani baya aynen. Zorlu bir turnuva olacak biraz. Aynen öyle olacak. Ama <clears throat> tabii biliyorum ki bizden daha, biz yani ben tabii kendime o kadar güvenmiyorum. Biliyorum bizden daha iyi oynayanlar da var. Yani bizi de öyle de yersiniz zaten diye düşünüyorum zaten. Yani o arada bizi de götürürsünüz.
Abi bir de katılım şartlarına ufaktan bir değin istersen.
He, bunlara gelince arkadaşın dediği gibi arkadaşlar e, ben bu çektiğim tanıtım videosunu YouTube'a atacağım. E, YouTube'a e, abone olup e, yorum yazıp beğeni atmanız gerekiyor ki ben sizi oradan hani e, görebileyim kimler atmış, yani gelenlerden. Çünkü hani onları alacağım içeriye. Yani bu beğeni atıp yorum atanlara, e, abone olan kişileri alıp <clears throat> e, odaya o kişileri sokacağım. Ha bir de şunu da söyleyeyim şimdiden aklıma gelmişken. Odaya gelen kişi lütfen hileli gelmesin. Hileyle gelmesin. Eğer anladığımız an kesin yani söylenecektir zaten, olacaktır hani öyle bir şey.
Tüm takım çıkar o yani.
Yani o takımın hani bir kişiden dolayı komple yanması demektir. Hani istemem bir kişinin.
Abi takımda Ro-
He söyle.
Royal Pass olsa da Royal Pass olanı alma abi. Alacaksın mı?
Yok işte eğer bir kişi diyorum ya, bir kişinin yüzünden dört kişi yanmasın diyor.
Hani takımda mesela şimdi bir kişi iki kişi.
Diğer üç kişi yanmasın diyorum. O yüzden hani e, sakın hileli falan yani gelip de kimse içeriye girmesin. Hani tavsiyem <laughs> iyi yani tavsiyemdir. Yani vermeyeceğim öyle kişiye. Herkes bilenin hakkıyla, oyunun hakkıyla alsın istiyorum. Ee, biz hani bize gelince zaten biz hani o kadar Allah biz o kadar da şey değiliz değil mi lan çocuklar yani? Bizi geçerler herhalde ya. Biz o kadar da şey değiliz, iyi değiliz yani.
Yani
Ama sadece rakip olarak gireceğiz biz.
Ve abi son olarak e, saat onda turnuva başlayacak ama bir saat önceden hazır olsunlar. Ve odaya alımlar olacak.
Aynen uşaklar. Aynen odaya alımlar başlayacak.
V S kontrolü yapılacak.
aynen.
O yüzden bir saat önceden e, Sezai abi eklemeniz olmanız gerekiyor.
Aynen. Aynen o zaten aynen açıklamada da zaten bu şimdiki yayınımdaki açıklamada altta Discord'un ismi var.
Hazırda bekleyin.
Onu da söyleyeyim aklıma gelmişken o S şey olarak yazılması lazım. I de şey o I de I olması lazım. Burada benim e, tastatuvam şey, tasta bu yazdığım tastatuvarlarda Türkçe yazılı şey olmadığı için şey I, I olmadığı için mecburen S ve I olarak yazdım orada. Siz Ş Ötük dayının sonundakine de I olarak şey I olarak yazacaksınız. O şekilde bulursunuz. Yoksa öbür türlü bulma şansınız yok. Yani onu da söyleyeyim.
Abi son başvuru saati var mı?
Abim yok. Haftaya kadar herkes bana Discord'dan yazabilir. Discord'dan ulaşabilir. Oradan
Yani hallettim diye bir mesaj atsa kontrol ederiz.
aynen oradan aynen oradan e, işte zaten arkadaşlar da içeride olacak. Onlar da zaten yardımcı olacak size.
Hı hı.
İşte ne bileyim Aybüke, aynen Aybüke Aybüke olsun.
Sorulacak soruları oradan yazabilir.
İşte ne bileyim e, şu anda Emre var. Emre, Fatih var mesela. Bunlar da size oradan yardımcı olacak.
Aynen.
Hani ben o get ayar bakamazsam olur da şey yapamam göremezsin diye. Bunlar da size yazacak. Hani yardımcı olacak bu konuda bu konuda diye. Hani siz de ona göre işte e, ya dersiniz işte Sezai abi işte ne bileyim ya da dersiniz Aybüke abla artık Aybüke. E, şimdi buraya genci de gelecek, yaşlısı yaşlı olan da gelecek.
<laughs>
<laughs> Yani Emre'ye falan yani bunlara sorabilirsiniz bir şey olur. Hani ben olmasam bile bunlara da sorabilirsiniz arkadaşlara. Bunlar da size hani
O yüzden bir an önce Discord'da yerinizi alın.
yani aynen. O yüzden yani bu e, o odalar bildiğiniz gibi yüz kişilik yani yüz kişilik yüz kişi yani yüz kişi dört dört takımlardan kaç kişi yapıyor?
Aynen. Linkini hep atarız yayına.
Kaç takım? yirmi beş takım yapıyor. yirmi dört takım, yirmi beş takım.
Aynen abi.
Ha.
Hı.
Yani bunlar e, yerlerini alsın derim hemen de, hemence. Ha bir de şu var. E, bu tabi bundan kalmayacak. Yani e, en azından e, ayın hani bu şeylere doğru siz söyleyin yani.
Neyi?
Sezon sonu.
Sezon sonlarına ha, sezon sonlarına doğru sezonun işte bitmesine bir hafta kaldı mı ya da işte ne bileyim ya da iki üç gün kaldı mı ya da bittiğinde de
Hı hı.
Sezon başı.
ya da bittiğinde de olabilir ya da başı da olabilir tatil demesi gibi. Ee, o günün de turnuvalar hazırlanacak. Hani turnuvalar kurulacak, yapılacak. Hani e, yani hani hani o yüzden hani e, hem Nimo'da hem de e, YouTube'da hani izlemede kalın ki, takipte kalın ki hani belki arada Şeyler de olabilir.
Takipte kalmanıza fayda var.
Ufak tefek hani böyle şans oyunları falan da olabilir. Yani üç kişiye, beş kişiye işte yüz U C artık ne bileyim altmış U C öyle oyunlar da yapılabilir.
Aynen.
Ama ben yani öyle şeyleri de düşünüyorum ama genellikle pas.
Tabii bunlar sizden e, geri dönüş şeylerine bağlı.
Destek.
Sizin evet destekleriniz.
Yani sizin aynen sizin desteklerinize bağlı bir şey. Aynen arkadaşların demesi gibi de. Ama belki isterim yani siz de e, Royal Pass vereyim. Siz de alın. Niye olmasın ki yani? Sonuçta oynayacağım.
Aynen öyle.
Ben yani ben e, sonuçta Royal Pass vereceğim.
Neden olmasın?
Demiyorum ki elli U C, altmış U C, yüz U C. Bir, o da yüz kişiden bir kişiye demiyorum. Takıma diyorum. Takım ha iki kişi bak şöyle de bir şey var. O, yani iki kişi diyelim ki takımdan üç kişi düştü, bir kişi birinci oldu diyelim. Birinciliği aldı diyelim. O fark etmiyor. Önemli değil çocuklar. Hani isteyen hani o düşen kişiye yani o takıma direkt verilecek ne olursa olsun.
Yine de takıma veriyoruz.
Hani düşmüş ya da düşmemiş önemli.
Takımın birinci olması yeterli.
Yani takımın birinci olma aynen. Ha o ya sizin takımın hani işin sonunda şeye bile düşse hani Rezon'a bile düşse de birinci olsanız yine fark etmiyor. Komple dördünüz de düşseniz yani <laughs> bu paslar sizin. Yani
Bana gelmez demeyin, şansınızı deneyin.
e, ya arkadaşlar benim sözüm söz. Eğer e, dediğim gibi tabii içeride de takip edileceksiniz. E, hani e, dediğim gibi böyle şeyler olmasın diye. Hani hırsız şeyler, yanlışlıklar olmasın diye.
Tabii ki.
Aynen.
Hem bir de şu da var. Sakın ha uşaklar birbirinizden anlaşıp da işte biz buraya kadar gidelim, şöyle yapalım falan demeyin. Hani yani kendi çabanızla yani
İzleyici modunda iki tane admin olacak. Ona göre arkadaşlar.
yani onun hani kendi çabanızla kazanın. Ki zaten burada bunu yap yani oyunda zaten zor hani yani zor nereden çıktı lan? Almanca işi mi soktu lan bu işin içine şimdi? <laughs> Yani dediğim gibi çocuklar iyi olan Royal Pass'ını alsın. Dediğim gibi aynen.
Kazansın.
Yani normal bir maç gibi oynasınlar.
Eğer destekleriniz devam ederse iki haftada bir ya da ayda yani en azından ayda bir kere olur. İşte ama ha, böyle hafta işleri falan da arada bir de hani olursa sizin destekleriniz devam gelirse hafta işleri falan böyle işte yüz ucelik, iki yüz ucelik hani üç kişiye, dört kişiye artık yani belirlenen şeye oyuna göre ya da ne bileyim son iki takıma gibi mesela kurulan tak şeylerde e, odalarda son iki kişiye ne bileyim yüzer U C hani son iki takım kalan iki takıma yüzer U C hani olabilir. Öyle şeyler. Ama tabii bunlar sizin destekleriniz olursa olur. Yoksa siz yani gelmezseniz e, biz zaten kime vereceğiz bunu? Hani e, <laughs> verme
Aynen.
Öyle.
şansımız da yok.
Hallederler ya.
Valla bekliyorum. Yazdım açıklamada da isterim gelin e, Royal Pass'larınızı alın. Yani sonuçta bana da biri söyle dese ben de gelirim şahsen takım olarak. <laughs> Ben de girerim.
O zaman Sezai abi son olarak iyi olan kazansın diyoruz.
Ee, aynen iyi olan kazansın, pasını alsın. Yani
Aynen öyle.
Bir de terbiyesiz konuşmalar olmasın abi.
Herkese şimdiden başarılar.
yani o onlar yapmazlar herhalde. Öyle bir şey olmaz herhalde. Sonuçta bu bir yani eğlencedir, şanstır. Ya şanslı olan zaten hani genelde aldığı için. <laughs> Ama bakacağız, belli olmaz. Belki oyun içinde hani sonraya doğru belki bir şeyler değişebilirse, değişirse diyeyim daha doğrusu. Zaten onu konuşuruz tekrar yine. Konuşulur yani.
Hı hı.
Oyun içinde de konuşulur. Dediğim gibi arkadaşlar yani e, takipte kalın.
Herkese başarılar dileriz.
Yani takipte kalın. İnşallah güzel bir oyun olur. Yani sorunsuz morunsuz falan. Zaten son o kalan takım zaten e, kalan takım zaten belli olacağı için yani o kişilere zaten hemen o an Royal Pass'ları gönderilecek zaten. dört kişiye. Ama dediğim gibi e, bunu e, dediğim şartlar zaten bir daha diyorum, tekrardan hatırlatma yapayım. YouTube'da YouTube'a atacağım bunu. YouTube'da bunu e, takip almanız gerekiyor. Yani abone olmanız lazım. E, mesaj atmanız lazım ve likelamanız lazım. Ki sizin destekleriniz olduğu sürece biz hani devamını getirelim. Bunlar olduğu sürece sıkıntı yok.
Aynısı Nimo'da da geçerli değil mi?
He?
Aynısı Nimo'da geçerli değil mi? Nimo T V'de.
Ne, yani e, sonuçta yayını devam Nimo'da yapacağım. Ama e, paylaşımlarım hep şeyde.
Hı hı.
Yani, e, YouTube'da olduğu için.
Yani iki tarafı da takip etseler iyi olur bence.
YouTube'da.
Her şeyden haberdar olurlar.
Yani sonuçta tamam paylaşımlarım orada ama yayınım hep şeyde. Nimo'da şu anda.
Aynen.
Nimo'da.
Normal normal ama ben arada bir şunu da hatırla söyleyeyim. Aklıma geldi bu Nimo işte YouTube falan davası. Arada bir ben yalnız Twitch'e de geçiyorum yayın yapmaya. Haberiniz olsun. Twitch'te de yayın yapıyorum arada. Hani orada da yani o, orada da sonuçta e, takip eden arkadaşlar var beni.
Oraya da takip etseler iyi olur.
Ya isterseniz Twitch'te takip alabilirsiniz Twitch'te de. Orada da Şah. Şah Dayı dedim orada da Şah.
Evet abi.
Aynen.
O aynen orada da Şah Dayı. Orada da Şah.
Zaten Discord'a gelseler nerede neyi yapıyoruz yani şey yaparız.
Ya gerçi doğru.
Haber ederiz.
Orada sorarsanız söylerler hani biz ben hani ben de ya ben de hani tabii ben de olmak dahil üzere. Yani yani buradaki gördüğün arkadaşlarınız arkadaşlar size her şekilde yardımcı olacaklar.
Aynen öyle.
Yani bir şey demek istediğiniz, yani demek istediğiniz bir şey var mı çocuklar?
Bir an önce Discord'a gelsin.
Eklemek yapma, hani ekleme yapmak istediğiniz.
Herkese başarılar diliyorum şimdi. İyi olan kazansın.
Aynen, bol şanslar.
Yok abi şu. İyi olan kazansın.
Cuma görüşürüz, ne diyeyim.
Cuma'ya kadar kaç gün? üç dört gün var değil mi? dört güne
Hı.
Tekrardan söylemek
inşallah.
Bugün bitti.
gerekirse bir saat önceden hazır olsunlar partide.
Aynen.
Çünkü odaya alımlar olacak, kontroller olacak.
Aynen arkadaşlar.
Eksik gedik olmasın.
Dışarıda kadar olmaz.
Yani eksiklik olmasın aynen ki domestik gibi. Hatta iki saat önceden de olabilir yani. Saat e, sekizde de başlayabilir.
O, onu Discord'da, onu Discord'da kararlaştırırız.
Olur.
Gün içinde her gün konuşulacaktır. O yüzden bir önce Discord'a gelin arkadaşlar.
Aynen. Aynen arkadaşlar, Discord'a gelin ki arkadaşın demesi gibi. Orada hani konuşalım.
Her şeyden haberdar olalım.
Aynen haberdar olalım ki bir yanlışlık olmasın sonradan. Abi ben niye gelemedim, niye böyle oldu falan muhabbetler olmasın.
Evet.
Aynen.
Yani <laughs> başka bir şey bilmiyorum. Başka da bir şey yok gibi geliyorum ama.
Şu anda başka bir şey yok abi.
Yani
Aynen.
Başka sorusu olacak onlara zaten bilgilendiririz.
Herhangi bir farklı bir şeyler olursa zaten Discord'dan bilgilendirme yapılacağı için herkesin haberdarı ol- olacaktır.
Bilgilendiririz.
yani ben ya biz zaten devamlı oyunda da olacağız.
Ondan Discord'a gelsin.
Yani genelde akşamları saat bugün biraz geç oldu ama normalde saat on, on buçuk, on bir yani oranın saat, oranın saatinde ne oluyor? on bir. Yani on bir gibi ya da on bir buçuk gibi oyunda oluyoruz zaten. Nimo T V'de canlı yayında oluyoruz. Orada da gelip de orada da sorabilirsiniz tabii şeyleri. Çünkü canlı da olacağımız için. Ee, hatta dur. Bir dakika kanal yönet. Şimdi ekle. Şimdi arama. Neyse bunu sonra hallederiz. Neyse arkadaşlar yani bu kadar. E, diyeceğim başka bir şey yok. Eğer sizin soracağınız bir şeyler olursa biz e, buradayız. Beklerim. Şimdiden e, deme arkadaşlar dediğim gibi bol şanslar. Allah'a emanet olun.
Aynen.
Sağlıcakla kalın. İnşallah e, de, yani
İyi olan, şanslı olan kazansın.
Aynen.
desteklerinizi de bekliyoruz bu arada tabii. Lütfen e, attığım videolara YouTube'da e, beğeni, yorum atmayı unutmayın. Fazla bir şey istemiyorum herhalde değil mi lan? Çok mu bir şey istiyorum? Yok. Fazla da bir şey istemiyorum yani.
<laughs> Yok.
Sadece sadece parmaklarından likelayacaklar,
Hallederler ya.
Yani sadece yani o kadar yani.
yorumlayacaklar.
Sadece bir parmaklarınızla <laughs> bir tık tık.
on saniye.
Yani.
Evet.
O zaman görüşürüz.
O yani oyunlarımıza gelin izleyin isterim.
Ne diyeyim?
Makara kakara kukara gidiyor. Hani biz o kadar iyi oyuncu değiliz. Şimdi de söyleyeyim. Biz de hani beklemeyin ki e, işte yani e, şöyle adam vurmadınız, böyle adam bot gibi oynuyorsunuz falan.
Maksat. Muhabbet.
Bizimkisi ben kızıp iki bağırıp iki çağırma yani başka bir şey yok.
Muhabbet.
<laughs> Ama ha şunu da söyleyeyim, orada da kötü değiliz yani.
<laughs>
Yani onu da söyleyeyim yani. Arkadaşlar da kötü değil yani. Tamam, bir Fatih hariç gerisi tamam yani.
Bak yine bana salladı ya.
Burada da gömüyor.
<laughs>
Burada da gömdün yani.
Hatırlatır kada şey bozmak şimdi yayın şeyi çekiyor. <laughs> Karıştı. Neyse abi.
Burayı kes.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. İnşallah görüşürüz. Cuma'ya kadar her şeyden haberdar olmaya çalışacağız. Yazarsanız takipteyiz. Sizi de ona hani ona göre yönlendireceğiz.
Orta bekleriz herkese.
Yani dediğim gibi yüz kişilik bir yani bir oda kuruluyor. Yani takım. Ona göre elinizi çabuk tutun ki e, dolmadan e, herkes yerini alsın derim. İsterim Royal Pass'ı olmayanlar gelsin tabii ki. Ki onlar e, sevinsin isterim. Onlar alsın bu hediyeleri.
Yani.
Oldu arkadaşlar.
Herkese bol şans.
Aynen. Herkese şimdiden tekrardan bol şanslar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hadi eyvallah.